Herkese merhaba. Bu videomuz kiteboard'da ikinci günle alakalı. Kiteboard'da ilk günle ilgili bir video çekmiştik. Bu videoyu şurada linkini paylaşıyorum yeniden. Eğer izlemediyseniz ve ilk günü yaşamadıysanız henüz o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve ilk günü bir şekilde atlattıysanız ikinci gün videosu da e, aslında hemen hemen onun devamı gibi. Karada çalışmalara devam ediyoruz. on ikide uçurtmayı bakmadan tutabilmek ve on birde saat bir yönünde tutabilmek ve e, bu heyecanımızı atmamız ve e, uçurtma kite kontrolün kabiliyetini geliştirmemiz için biraz daha çalışmamız gerekiyor. E, unutmayın ki bu spor yetmiş yaşına kadar yapılabilen bir spor. O yüzden e, bu tip çalışmalarda aceleci davranmayın. E, çok pratik yapıp e, herhangi bir kazaya sebebiyet vermeden, uçurtmanıza zarar vermeden, kendinize zarar vermeden bu süreci atlatmaya bakın e, ve hızlı bir şekilde öğrenmeye çalışın. Şimdi hep beraber videomuzu izleyelim. Anlatıma video üzerinden devam edeyim. Ee, bakın on ikide çift elimizle tutuyoruz ve switch point dediğimiz noktada uçurtmaya, e, bara asılmadan ellerimizin ağırlığıyla rüzgarın e, barı isterse yukarıya çekmesine, isterse aşağı bırakmasına izin veriyoruz. Bu noktaya switch point diyoruz. Öncelikle saat on bir yönü, saat bir yönünde çalışmalar yapın ve bunlara da mümkün mertebe uçurtmaya bakmadan e, buralarda tutabilmeyi e, pratik haline getirmeniz gerekiyor. O yüzden birkaç saat ayırabilirseniz bu çalışmaya iyi olur. Ve birkaç saatte uçurtmayı sağa sola doğru indirme, kırk beş noktasında tutma ve daha sonradan da uçurtmanızı e, emniyete almak için e, karaya kadar uçurtmayı oturtturma, yani e, uçurtmayı tamamen e, karaya indirme çalışmaları yapmalısınız. E, bakın şu anda kırk beşte tutuyoruz uçurtmayı ve tek elimizle tutuyoruz. Eğer uçurtmanız sağ taraftaysa sol elle ve uçurtma sol taraftaysa sağ elle. Bu geçişlere çalışın. Uçurtmayı sol taraftan çağırırken on ikide çift el olun. Sonra sağ tarafa doğru geçerken sol el tek olarak kalsın. Ve aynı şekilde yeniden kırk beşten on iki, ama bu hareketler çok yavaş olmalı. Bara kesinlikle asılmamanız gerekiyor. Milimetrik hareketlerle kırk beşte tutabilmeniz için biraz power vermeniz lazım. Ve yavaş indirmeniz için de gene power vermeniz gerekiyor. Mümkün mertebe. Tek el olduğu zaman baş parmağınızı açmanız çok önemli. Baş parmaktan da destek alın.
Ve bu şekilde sağ ve sol taraflarda uçurtmayı tutabilme kabiliyetine kavuşabilmeniz gerekiyor. Bu yapa yapa, pratik yapa yapa olacak olan şeyler. Buna da bir iki saat ayırırsanız çok iyi olur. Uçurtma kontrolü gerçekten çok önemli. Uçurtma kontrolünü oturtturduğunuz zaman gerisi zaten kolay bir şekilde gelecektir. Şimdi sol tarafa doğru indiriyoruz. Bakın sağ elimizle tutuyoruz. Baş parmağımızı açtık. Hafif power veriyoruz. Yavaş yavaş önce kırk beşte duralım. Daha sonradan da uçurtmamızı tamamen karaya indirelim. Uçurtma karaya ya da suda da olabilir. Suya ya da karaya değdiği zaman barı bırakıyorsunuz. Barı tamamen bırakıyorsunuz. Barı tutmak yok. Ki rahat etsin. Uçurtma istediği noktada durabilsin. Hafif hafif zıplayacaktır ama kesinlikle havaya çıkmayacaktır. on ikiye doğru yönelmeyecektir. Sizi bekleyecektir. Komut vermenizi bekleyecektir. O yüzden uçurtmanız yere değdiği zaman barı tamamen bırakın. Böyle uçurtmanız karadayken barı dış tarafından tutma eğilimi oluyor. Uçurtmanız yerdeyken barı iç tarafından yakalamanız gerekiyor. İç tarafından yakalayıp yeniden on ikiye alıyorsunuz. on ikiye doğru çift el ve aynısını öteki tarafta da deniyorsunuz. Öteki tarafa da indirmeler, kaldırmalar yapıyorsunuz. Bu şekilde bu, e, pratikliğe kavuşmanız gerekiyor. Ne kadar yavaş yaparsanız o kadar iyi. Bakın barı iç tarafından yakaladık ve milimetrik hareketler, hafif power, hafif yön veriyorsunuz ve yavaş yavaş on ikiye doğru da çift el oluyor. Bunlara çalışıp, e, iyice pratik haline getirmeniz gerekiyor. Daha sonra sudaki videolarda da görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.